Bu aşamada bir konuda bilgi vermek isterim. Özellikle yine sosyal medyada çok sıkça paylaşılan görüntülerden bir tanesi de budur. Bir deprem sırasında, özellikle bu deprem gece meydana geldiğinde gökyüzünde şimşek çakmasına benzer çok yoğun bir ışık kütlesinin oluştuğunu görürsünüz. Bunlar son derece olağan görüntülerdir arkadaşlar. Az önce ifade ettim. sekiz dokuz kilometre, on kilometre derinlikte yer kabuğu bir fay boyunca kırılıyor. Ve bu kırılma bir sürtünme düzlemi boyunca meydana geliyor. Dolayısıyla bu kadar büyük bir sürtünme etkisiyle bu fayın kırıldığı hat boyunca çok şiddetli şekilde şimşek çakmasına benzer yoğun bir ışık kütlesinin oluşması son derece olağandır. Bunu da burada bu bilgiyi de vermiş olalım.